Herkese tekrardan selam. Bademli'den çıkıyoruz. Kalemli'nin yanına demir atacağız. Denize gireceğiz. Orası akvaryum koymuş. Türkiye'nin en güzel e, denizlerinden biri diyorlar. Burada birazcık hava esiyor şimdi. Tonozdan nasıl çıkacağız? Ben ilk defa çıkıyorum. Rüzgar var. Rüzgar bizi atacak. Bordaya alır muhtemelen. Şöyle birazcık sancağa dönmesini bekliyorum. Ondan sonra bakalım karaya oturmadan çıkabileceğiz mi? Yine aynı usulle gideceğim. Oradaki trol teknelerinden böyle açıktan alıp dönüp. Çünkü bir anda yarım metreye falan çıkıyor. Efe dönüyoruz. Tamam. Sen boşla. Şimdi tekneyi burada arkaya doğru gidince biraz bekleyeceğim. Tonozu kurtaracağım. Ondan sonra gaz verir çıkarız.
Evet, temiziz.
Tonoz nasıl? Ne tarafta? Tamam.
Ultra yapacağız.
İyi oldu. Sancağa düşmesini beklememiz. Tonozu da çek abi. Şurada bizim tonozumuz var.
Tonozumuz. Pis olan tonoz bizim tonozumuz.
<laughs> Evet. Hasan Kaptan'ın şeymiş, misafir tonozuymuş. Şimdi burada kimseye çarpmadan gitmeye çalışacağız bakalım. Rüzgar kuvvetli. Kaç esiyormuş? on bir esiyormuş da burada on bir mi? Anlamadım. Güzel esiyor çünkü. Şimdi şuradan kimseye dolanmadan şu motor yatın önünden dönmeye çalışalım bakalım. Veya arkasından mı gidelim? Arkasından gideyim ya. Hazi'yi de çek. Hasan Kaptan'ın teknesi Yakut geçiyoruz. Buralarda derinlikte sıkıntı yokmuş. Yani bir metreyle falan salmayı kurtarıyormuş. Şu anda yetmiş santim ben okuyorum. Bakalım ne olacak. Şöyle gidip buradan şu motor yatın arkasından döneceğim. Ondan sonra trollerin oradan genişten alarak dönüyoruz. En sonda yatay çizgiler vardı. Yatay bir şeyler. Onun oradan geçeceğiz. Ne diyorsunuz? Betlenme yapalım. Kaç veriyorsunuz? Oturur muyuz, oturmaz mıyız?
Oturmayız.
Oturursun ha. Böyle bir üç
Ben yine biraz daha hızlıyız düne göre.
Çünkü dümen dinlemiyor açmazsam.
Yani oturursak bilmiyoruz ki yani. Palımız kaç santim?
sıfır beş. Şimdi bir doksan salmamız var. F A O kaptan usulü artık yelken açar öyle gideriz. Ne yapalım? Hem de şuradan şöyle yapıyoruz. sıfır nokta dört şu anda. Yatayı görüyorsunuz mu? Yatayı. Yatay şamandıra gibi bir şey vardı ya. Şöyle genişten alıp sıfır iki. Bakalım. sıfır üç. Yeteri kadar geniş oldu mu? Şurada trol tekneleri var. Siyah. Onları geçiyorum. sıfır nokta iki, sıfır nokta üç. Resmen kendimi şey gibi, rüzgar üstü adalarında gibi hissettim ha. sıfır nokta iki şu anda. Şeyde, viteste devam ediyorum.
Ben benden biraz not etmiştim.
Şöyle göster, orayı göster. sıfır nokta bir, sıfır nokta iki. Heyecanlı.
Buradan birazcık so- şimdi sola dönebiliriz abi. Dün bakmıştım çünkü ben biraz da.
Hmm.
Buraya göreydi. Buna paraleldik yani.
Tamam.
Kanallara paraleldik.
sıfır nokta bir. sıfır.
Tam bu tam buradan geldik. Öyle biliyorum ben yani.
Şu an sıfır. Şu şey nerede? Ha, yatay şey. Şöyle gideceğiz daha. sıfır sıfır devam. Aha, oturduk.
Evet, Yiğit Kaptan kim geldi şimdi bizi kurtarmaya?
Suat Kaptan geldi. Yakışıklı Suat Kaptan. Hasan abinin buradaki en değerli arkadaşı.
Seksi Suat geldi.
Şimdi bizi böyle iskeleden önden çekiverecek.
Evet, çok güzel.
Burada usul buymuş yani. Genellikle günde beş on tekne falan böyle karaya oturuyormuş. Ondan sonra birileri gelip çekiyormuş.
Suat abimizi görüyoruz.
Siz akşam nasıl girdiniz buraya?
Hasan abiyle.
Hasan abi aldı.
Hasan abiyle
Yok bana söyledi de biz adada da akşam kimse yapıyorduk.
Bakıyorum bu. Kaptan.
duyduk duyduk abi seni duyduk.
O kafadan gelemez, o kafadan gelemez.
Uçar oğlum bu burada.
Seni duyduk duyduk.
Çok çok kötü bak, at yapacağım.
Atacağım da uçar gibime geliyor.
Uçacak kesin oğlum.
Lan! Son dakika gol olacak.
Ya anasını.
Ulan o kadar attım. Hemen çıkar at abi kenara bari görün.
Hadi aslanım bakalım.
Canlı yayında şov.
Hadi bakalım. Bakalım nasıl çıkacağız. Bizim için de tecrübe. Yeteri kadar Pao Kaptan videosu izlemezsen çıkamazsın. <laughs> Oh, kaldırdı güzel de. Oba. Balçı King.
Bu ne oğlum?
Biz de bir gazla destek mi versek motorla?
Gidiyoruz gidiyoruz. Kurtuldu. Tamam. Tamam abi, kurtuldu.
Tamam şimdi köşeyi sana altı. Ben çıkayım liman ağzından yukarı nasıl çıkılıyor?
Abi.
Ondan sonra yolumuza gideceğiz. Ay yukarı mı çıkın? Bak
Abi biz böyle gideceğiz, akvaryuma gidiyoruz.
Dükkanın arasına.
Aynen evet, direkten gireceğiz ama akvaryuma.
İstersen bu Ilıca tarafından git Ilıca.
Bakalım abi bir.
Yeşil tekne var ya, Kalem Adası'nın önünden gidin.
Evet.
Ilıca'ya, Ilıca'dan Kalem Adası'ndan Ilıca'nın boğazından çıkın. Arka doğrudan gidin. Buradan kalkmayın gitmeye, oturursunuz burada.
Tamam abi. Sen bize gösterirsin şimdi o zaman.
Evet.
Yine yine sıfır diyor. Aha.
Aha artık Suat. Yine mi oturdu?
on santim oldu.
Nasıl olsa Suat yanımızda artık. Seksi Suat.
Tamam.
Aynen. Ben, ben altında çözmedim vallahi. Bak duruyor yani. Bir şey lazım olursa oradan devam edeceğiz.
Halatlar suda falan değil değil mi Efe?
Değil.
Böyle de bir macera yaşadık. Eğer kalırsanız hemen Suat Kaptan arıyorsunuz. sıfır beş yüz beş beş yüz beş beş yüz beş. <laughs>
Dit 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 dit.
Şu anda otuz santim. Tekrardan moraller düzeldi. Tam gaz gidiyoruz. elli santim. Güzel oturduk ama değil mi böyle?
Sağlam oturdu.
Etti böyle. Bizde her türlü macera var. Bizim kanalda saklamak yok, gizlemek yok.
Burada her şey gerçek.
Evet. Demek ki nasıl olacak? Şurada gördüğünüz açıyla, yani biraz içeriden şurada mavi şey var ya, şamandıra. Onun on metre kadar bu taraf böyle gel diyor, böyle gel diyor. bir metre şu anda.
Tam onu arkalamamız lazım.
Yani burada böyle her gün beş on tekne kalıyormuş. Sırf şeyler yelkenliler de dedi. Dün akşam motor yat kaldı ya. Hasan Kaptan bizi nereye götürdün?
Suyun ne kadar çekildiği de şuradan belli oluyor zaten.
Tabii canım ya, baksana. Şu an bir nokta altı metre, çok güzel. bir sekiz. iki. Zaten burada bir yükselti var. Gözüküyor şeyde de, programda da gözüküyor. iki buçuk. iki altı. iki dokuz. Kurtulduk. Suat abi, seksi Suat abi bizi <laughs> diplerden çıkardı. <laughs>
Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz?
beş nokta sekiz metre.
Maceralar.
Hayatın en ilginç günlerinden bir tanesi daha yaşadım.
Faho Kaptan'a selam olsun.
Bizim bizim şimdi dıştan mı?
Oturmadım demem oğlum, onu da yaşadım ben.
<laughs>
Yemin ediyorum bir senelik denizcilik hayatımda her şeyi yaşadım yani.
Ama senin salma kısaymış. O yüzden rahat çıktık gördüğün gibi yani.
Ya benimki de kısa değil, tamam Azure gibi değil ama bizimki de var yani.
Ya. <laughs> Ya. İki buçuk üç metre Özay abinin canlı yayında canlı yayınları izleyen bilir.
Herkes Deniz abinin Azure'si gibi olamaz yani.
A D B'siz kaptan balçağa oturdu.
Oltlar oltlar. Ha vallahi bir de A D B yok adamda şu an. Doğru dedim vallahi.
Evet.
A D B olmadığı için oturdu zaten.
A D B önemli arkadaşlar. Alın A D B.
Bademli'den çıktık. Karadan ayrıldık. <laughs> Şimdi Foça'ya doğru yaklaşık bir yirmi üç mil miydi? O kadar bir yolumuz var. Bugün hiç motora gerek yok. Gideceğimiz yer zaten kısa. Bir de hava da güzel. Apaz geniş apaz gidiyoruz. altı, altı buçuk. Full arma açtık. Böyle tatlı tatlı şırıl şırıl gidiyoruz. Yine rapala atabiliriz ama kesinlikle yine rapalaya bir şey gelmeyecek. Hızlı gidiyoruz. <laughs> dört beş knot arasında falan güzel gidiyor. Öyle. Güzel bir deneyimli karaya oturmak. Herkese tavsiye ederim böyle. Zaten ben sürati kestim böyle baktım. sıfır sıfır çok fazla gidince iyicene böyle şey yaptı böyle. Zzzz diye böyle. Sanki yastığa dokunurmuş gibi. Kala kaldık. Güzel. Ama orası sakat yani. Giriş çıkışlarda hakikaten çok dikkatli olunması lazım. İyicene ben şimdi nasıl böyle girip çıkılacağını falan da haritayla gösteririm oradan. Eklerim. Girecek varsa. Ya mutlaka o bölgeden bölgeden birisiyle girmeleri lazım.
Gidecek varsa
Çok saçma yani.
gidecek varsa Suat Kaptan'a ulaşabilir. <laughs>
Suat Kaptan'a ulaşın. Aynen.
Seksi son.
Öyle olaylar işte. Böyle. Şıkı şıkı gidiyoruz.
Evet. Foça'ya vardıktan sonra hiç burada video çekmedik. Ama ayrılıyoruz. Ne zaman geldik biz oraya? yirmi dört Mayıs'ta falan mı geldik? yirmi beş Mayıs'ta.
Tabii iki haftası var.
Bugün on iki ya da on üç Haziran. Bayağı burada bir iki haftayı falan geçirdik ailemizle. Ve Haziran'ın neredeyse yarısı. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Yine fırtına. Bugünü buldu. Fırtına değil gerçi. Şey yok, rüzgar yok da yağmur var. Öyle ıslana ıslana gideceğiz. Sirtakici abim var yanımda. O da geldi. Ee, ne kadar oldu? İki gün önce. O da abordo oldu. Bize sağ olsun Şükrü abi. Burada böyle bir iskele ayarladı. Arkadaşı çıkmış buradan. Ee, bayağı bir burada durduk. İki gece Alarga'da kaldık. Ama burada da bayağı durduk yani. İşte Cem abi geldi. Cem abiyle beraber çıkıyoruz. Şimdi minik bir problem var. İmpeller kayışı sıkılacak onun. Ondan sonra avara oluyoruz. Hadi bakalım.
Let's do it.
Bu sefer burayı böyle puslu bir havada bırakıyoruz. Kızımız tekrardan Karaburun'la yüzleşmeye gidiyor. <laughs> Burada Cem Kaptan ana yelkenleri açtık. Köşeyi döndükten sonra cenovaları da basarız. Ondan sonra on bir.
Ver yansın, ver yansın.
Evet. Hadi bakalım, iyi seyirler olsun. İncir Adası'nı geçtik. Hani geçen sene var diye biz böyle çok ola ola buradan böyle delire delire geçemediğimiz yer. Orayı kat ettik.
Tam olarak orası, evet.
Şimdi size araba kullanmanın faydasını gösteriyorum. Rüzgar on knot'tan aşağı şöyle ana yelken. Sancak taraftan rüzgar alıyoruz. Sancak kontrol ediyoruz. Ana yelkeni yine sancağa. Canavarınkini de öne aldık. Bunların hepsini tabi Yelken Nasıl Çalışır isimli videoda bilimsel olarak inceleyeceğiz. <laughs> Aynı anda e, Foça'dan avara olduğumuz Cem Kaptan arkamızda. Daha İncir Adası'nın önünde gözüküyor mu bilmiyorum. <laughs> Yani araba kullanımı önemli. Bayağı dokuz knot rüzgarda altı knot yapa yapa gittik hep. Ortamda böyle muhteşem bir manzara var. Biraz yağmur. Ara ara çiseliyor, geliyor, gidiyor. Saat on iki gibi biz de Karaburun mevkini döndükten sonra yağmur da gidiyor. Güneş açıyor. Her şey güzel olacak. Dan dan dan. Hadi bakalım. Bay bay.